Çerçevesinde hazırlamış olduğumuz TÜBİTAK dört bin altı proje sergimize hepiniz hoş geldiniz. Öğrencilerimizin öğretim programı çerçevesinde kendi ilgi alanları çerçevesinde hazırlamış oldukları projelerini sergilemek üzere onları sergileyebilecekleri yer hazırlamak adına bir mekan hazırlamış olduk. Bu amaçla projemizi gerçekleştirdik. Bu vesileyle bütün öğretmenlerimizin, bütün branş öğretmenlerimizin danışmanlığında ve yaklaşık seksen projeyle projemizi hazırlamış bulunduk. Bu projede emeği geçen bütün öğretmen arkadaşlarımızı ve öğrencilerimizi tebrik ederek onları alkışlıyor ve açılışımızı, açılışımızı yapmak üzere Şube Müdürümüz Hasan Bey'i buraya davet ediyorum.